Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. 480. bölümden hepinize selam olsun dostlarım. Bugün de sizlere iki tane yatırım şartsız deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerden birisi az bilindik, diğeri ise çok bilindik site olacak dostlarım. Bugün yeni site yok, o yüzden yeni site bekleyen dostlarım bu videomuzu geçebilir. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz 200 TL deneme bonusu veriyor. Bu deneme bonusunu 100 TL spor, 100 TL ise slot bonusu olarak veriyorlar. Yani iki tane bonus birden veriyorlar dostlarım. Spor bonusunun 10 katı kadar 1.60 ve üzeri orandan kombine kuponlar ile kullanmanız gerekiyor. Kazino slot bonusunun da yine 10 katı kadar çevrim şartı var. Kurallarda şöyle bir şey yazıyor dostlarım. Ne kadar geçerlidir bilmiyorum ama söylemek istiyorum. Üyeliğinizi açtıktan sonra 60 dakika içinde deneme bonusunu aktif etmeniz gerekiyormuş. Aktif etmek için de profilinizden kişisel detaylar kısmına girip numaranızı doğrulamanız lazım. Ardından tekrardan profilinizden bonuslarım kısmına giriyorsunuz. Oradan bonuslu oyna seçeneği var dostlarım. Oradan aktif edebiliyorsunuz deneme bonusunu. Bu arada free spin satın alımı da serbestmiş. Deneme bonusuyla maksimum 150 TL çekebiliyorsunuz. Sitenin adı Rock Royal Bet. Güncel giriş adresi de 630. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz daha fazla bilindik olan sitemiz dostlarım. İkinci sitemiz 250 TL deneme bonusu veriyor. Spor bonusu alırsanız 1.50 oran ve üzeri şeklinde 2500 TL'lik bakiye yapmanız lazım. Yine kazino bonusu alırsanız da 2500 TL yapmanız lazım. Farklı bir çevrim şartı yok dostlarım. Sadece 2500 TL yapmaya odaklanmanız lazım. Deneme bonusuyla 2500 TL yaparsanız da yatırım şartısı olarak 250 TL çekebiliyorsunuz. Deneme bonusuyla free spin satın alımı yapabiliyormuşsunuz dostlarım. Bonusu bonus talep menüsünden otomatik olarak alıyorsunuz. Canlı yardıma bağlanmanıza gerek yok. Çok fazla bilindik bir site olduğu için çok detaya girmek istemiyorum. İkinci sitenin adı Atlantis Bahis. Güncel adresi de 588. Bugünlük bu kadar dostlarım. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.